Evet arkadaşlar, bugün takva sahipleri kimlerdir ona bakacağız. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde 200 ayette geçiyor. Ali İmran suresinde de takva ile ilgili bayağı bir bilgi var. Belirli bazı insanlardan bahsediliyor. Bu insanlardan bahsedilmeden önce de cennetten bahsediliyor. Bu insanların sahip oldukları belli bir akım, tavır ve tutumlar sergiledikleri bazı kişilik özellikleri var ve çok önemli. Bu kısmın sonrasında da cennetten bahsediliyor gene. Bu insanların zikri iki cennet arasında kalmış adeta. Peki kim bu insanlar? Ne demek takvalı insan? Allah diyor ki koşun, Rabbinizin affına, mağfiretine koşun. Bundan önce dünya yararına koşan insanlardan bahsedildi. Allah şimdi başka bir alternatif veriyor. İlk şey Rabbinizin bağışlaması ve ikinci neden bu bahçeye koşun, yani cennete. Gerçekten dikkatli, sakınan insanlar bu insanlar. İlk nitelik onlar bollukta ve darlıkta Allah için verirler diyor. Buradaki harcama Allah yolundaki harcamadır. Peki neyi harcarlar bu insanlar? Allah burada mallarınız dememiş. Evet, serveti kapsar ama aynı zamanda zamanı kapsar, gençliği kapsar, planlamanı kapsar. Allah rızası için onlardan fedakarlık ediyorsun. İkincisi, diyebilirsin belki benim verebilecek bir şeyim yok, param yok. Bu özellik işte herkesin gücünü yetirebileceği bir şey. Yani paraya bağlı değil. Mesela Allah diyor ki öfkesini yutanlar diyor. Ağzımda bir şey çiğnerken onu görebilirsin ama onu yutarsam o artık kaybolmuştur. Yani öfke kontrolü. Diyor ki seni üzen bir şeyle karşılaştığında, tümüyle tiksindirici bir insanla anlaşmazlığa düştüğünde seni ne kadar üzerse üzsün sadece sessiz olman değil aynı zamanda öfkeni yüzünde göstermemen gerekiyor. Öfkeni yutmak zorundasın. Sanki hiç orada değilmiş gibi. Kendini kontrol etmelisin ve kendini kontrol etmek çok zor bir şey. Özellikle de gençler için delikanlı oluyorlar. Yani biri istemediğimiz bir şey söylediği zaman öfkeden yüzleri kızarıyor. Araba sürüyorsunuz, önünüze geçiyor. Eyvah! Dünyanın sonu, tabancalar çıkıyor, sopalar çıkıyor. Onurunuz kırılıyor falan. Hemen siz de onun yolunu kesmelisiniz. Ondan aşağı kalmamalısınız. Allah'tan bize sinirlenmemesini, affetmesini istiyoruz ama biz küçücük şeylere sinirleniyoruz. Bu kendinizi tutamadığınızı gösterir. Ve bir sonraki özellik çok zor. Sevgi göstererek affetmek. Biri seni kızdırıyor, sonra özür diliyor, sen de affedersin. Öyle değil. Onlar istedi, sen de hak ettiler diye affetmiyorsun. Kendin için affediyorsun. Çünkü ara bozan, fesat çıkaran şeytandır.
Hazreti Hasan bir gün misafirleriyle otururken kölesi ona içecek dolduruyormuş ve içeceği doldururken onu düşürmüş. Üzücü bir şey ve kölesi hemen bu ayeti okumuş. Öfkelerini yutarlar. Hasan da tamam öfkemi yuttum demiş. Kölesi ayeti okumaya devam etmiş ve insanları sevgiyle bağışlarlar. Hasan demiş ki tamam seni bağışladım demiş. Köle ayetin sonunu da okumuş. Bakın bu da üçüncüsü. Allah ihsanda bulunanları sever. Hazreti Hasan gülümseyerek hadi git sen artık özgür bir adamsın, azat ettim seni demiş ve azat etmiş. Sadece bu ayeti duyduğu için. Ebu Bekir radıyallahu anh, peygamberimize olan sevgisi kimseyle kıyaslanamaz. Üstelik kızı Allah'ın Resulü ile evli. O yüzden aynı zamanda aileden olduğu için de onu seviyor. Kızına suç atılıyor Nur suresinde ve kızını suçlayan kişi de Hazreti Ebu Bekir'in harçlık verdiği biri. Sizlerden kızı olanlar kızınızın çirkin bir şekilde itham edildiğini düşünün ya da annenizin. Sadece böyle hayal edin, hissedeceğiniz öfkeyi hayal edin. Üstelik bu kişi peygamberimizin hanımı, aynı zamanda peygambere, Ebu Bekir'e ve İslam'a karşı bir saldırı. Hazreti Ebu Bekir bu saldırı karşısında öfkesini sadece o kişiye harçlık vermeyi keserek gösteriyor. Tek yaptığı bu. Bir terazi düşünün. Allah diyor ki terazinin bir kefesinde senin öfken, diğerinde benim bağışlamam. Hangisi ağır basar? O insanın affedilip affedilmemeyi hak etmesinin bir önemi yok. Önemli olan Allah'ın seni affetmesi. Bir sonraki ayette ise kötü ameller var ve onlar, yani takva sahipleri bir kötülük, utanç verici, adi bir şey yaptıkları zaman diyor. Yani onlar da tuzağa düşebilir. Onlar da insan, bu olabilir diyor. Herhangi bir şekilde nefislerine zulmettikleri zaman, namaza kalkamadıklarında, zekatı veremediklerinde, sadaka veremediklerinde Allah takva sahiplerini böyle tanımlıyor. Onlar da hata yapabilir diyor. Ama onlar hata yaptıklarında bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Allah'ı hatırlıyorlar. Şeytanın tuzakları. İşe geciktiğinizde ya da patron size kızdığında ne yaparsınız? Gözünüzü kaçırırsınız ve gizlice odanıza geçersiniz. Onunla karşılaşmak istemezsiniz ya da işte kötü bir karne aldınız, eve gittiğinizde anne babanıza görünmek istemezsiniz. Gizlice odaya gidip uyumak istersiniz. Bu durumda kötü bir şey yaptığımızda kimi hayal kırıklığına uğratmış oluyoruz? Allah'ı ve doğal olarak böyle olunca şeytan devreye giriyor. Ne diyor? Şeytan, günah işledin. Şimdi gidip namaz mı kılacaksın? Seni münafık. Utanç verici bir şey yaptın. Şimdi gidip bir de ibadet mi yapacaksın? Hangi yüzle çıkacaksın Allah'ın karşısına?
Sonra biri diyor ki evet kendimi kötü hissediyorum, namaz kılmalıyım. Şeytan bunu kullanıyor. Allah ile aranı açıyor ve Allah'ın huzuruna çıkmaya utanıyoruz. Ama gerçek takva sahipleri ne yapıyor? Yanlış bir şey yapıyor ama hemen Allah'ı anıyor. Günahlarında bağışlanma diliyor. Af diliyor. Başka kime gideceksin ki? Başka gidecek yer mi var? Kim bağışlayacak başka seni? Dolabımızda Allah'ın bildiği ama ortaya çıkarmadığı çok şey var. Mesela küçük bir çocuk alışveriş merkezinde bir anne çocuğa bağırıyor ve çocuk ağlıyor. Kadın hatta ona bir de tokat patlatıyor. Ama çocuk annesi ona bağırıp vurduktan sonra nereye gidiyor biliyor musunuz? Tekrar annesine gidiyor. Annesine sarılıyor ağlayarak. Çevresinde tanımadığı dev gibi insanlar var çünkü. Kızgın da olsa, hayal kırıklığına uğramış da olsa, üzgün de olsa onun bütün dünyası, tüm koruması, güvencesi annesi. Başka kime gidebilir? Biz de günah işlediğimizde nereye gideceğiz? Gidecek başka neresi var? Allah'a gideceğiz. Takva sahipleri hiçbir zaman umudunu yitirmez, ümidini kesmez. Takva ile ilgili ayetlere bakalım. Araf suresinde de diyor ki ey Ademoğulları bakın size ayıp yerlerinizi örtecek bir elbise ve bir süs indirdik. Fakat takva elbisesi var ya işte o hepsinden daha hayırlıdır. Şimdi 7 tane takva elbisesi söz konusu. Birincisi Allah'a ulaşmayı dileme. İkincisi tövbe etme. Üçüncüsü ruhunu Allah'a teslim etme, teslimiyet. Dördüncüsü Allah'ın bütün emir ve yasaklarına uyma. Beşincisi nefsini Allah'a teslim etme. Altıncısı irşada ulaşma, yani yumuşak huylu olma. Ameller, iyilikler, karşılıksız aflar, Allah'ı sevmek, komşunu sevmek, zekat, sadaka, namaz gibi. Yedincisi ise iradesini Allah'a teslim etmek. Yani yedinciye ulaştığınızda artık hiçbir açık tarafınız kalmamıştır. Nasıl bir zırhın üzerine yağmur yağar ve oradan akar gider, içeriye giremez. Kademeler yükseldikçe günahları içeri bırakmayan bir elbise özelliği kazanır takva elbisesi. Allah hepimize takva elbisesi giymeyi nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.